Başkanım,
Buyurun.
nasılsınız? Kocaeli Mardinliler Derneği Başkanım, merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben önce Orta Yaka T V, sağ olun, sağ olun başkanım.
Hayırlı akşamlar, iyi kandiller cümleten.
Ben önce Orta Yaka T V Fatma Irak olarak e, başta e, Alican Başkanımı, Nurettin Kaplan, sizi, Cumali Bey'i, Feyat Bey'i e, ve e, Kocaeli e, Alper Bey'i yayına alacağız ve hepinizi gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Kutluyorum emeğiniz için, bu güzel yüreğiniz için. E, aslında e, bir şeylere dur demenin ve artık böyle bu ayrıştırıcı, her geçen gün toplumda makas açan, e, ötekileştirilen duygu ve düşüncelere dur demenin e, öncülüğünü yaptığınız için sizi tebrik ediyorum. Buyurun, söz sizin başkanım.
Çok teşekkür ederim Fatma Hanım. Öncelikle e, Anadolular Derneği Başkanı adına Sayın e, Ali Can Başkanımın önderliğinde yapmış olduğumuz bu e, tepkimiz e, çok şükür yerini bulmuş gibi geliyor bana.
Evet.
E, biz bizim amacımız e, üzüm yemek değil, bağcı demek değil, üzüm yemek, açık söyleyeyim.
Evet.
Ve bu bugünkü e, e, Doğu Anadolu'da e, ve Güneydoğu Anadolu'da olan bu depremle alakalı oradan gelecek insanlarımıza bu şekilde e, söylemler çok yanlıştır. Tepkimiz her zaman olacaktır. Biz hiçbir zaman ayrışım yapmayız. Biz bir, ülkemizin birlik ve beraberlik içerisinde e, kalıp şu Kocaeli'nde insanlarımızı bir arada tutmak, Kocaeli'li olsun, Karadenizli olsun, Batılısı olsun, neresi olursa olsun, biz hepsini kucaklayan bir e, e, bir, bir milletiz.
Mozaik. Evet, evet.
Evet. E, şimdi bunu e, bu e, örümcek kafalılar, e, böyle örümcek kafalılar çıkar ortaya, bir şey atar, milletin e, midesini bulandırır. Biz de Allah'ın izniyle panzehiriz, onlara bunu izin ver. Buna, buna izin vermeyiz. Çok şükür. Ee, özellikle size ve Ali Can Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizi bu şekilde yayına alıp e, duygulu düşüncelerimizi aldığınızdan dolayı e, biz bu tepkimizi devam ettireceğiz. Deprem bölgesinden gelen e, insanlarımızı da başımızın üzerinde gezdireceğiz. İhtiyaçları olduğu anda da e, hiçbir ayrışım, ayrışım yapmadan hepsinin yanında olacağız Allah'ın izniyle.
Ee, şimdi başkanım, Malatya'nın e, kayısısını yerken, Hatay'ın salçasını, biberini yerken, Antep'in fıstığını, baklavasını yerken, e, Ad- Adıyaman'ın çiğ köftesini yerken e, iyiydi de yani oradaki bize bu güzellikleri sunan halkın yanında olmamak gerçekten, yani böyle bir e, açıklama yapması gerçekten çok üzücü, e, büyük bir gaflet olarak düşünüyorum tabii ki.
Adıyaman çiğ köftesini. Çiğ köftesini.
Ve tabii ki biz e, hep hep beraber e, el birliğiyle e, bu tür insanları insanların da duygu ve düşüncelerinin artık elenmesi gerektiğine inanıyorum.
Katılıyorum size.
E, başkanım siz bir merhaba deyin isterseniz.
Hayırlı akşamlar Taceddin Başkanım.
İyi başka, hayırlı akşamlar Sayın Başkanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Katılımınızdan dolayı.
Sizi tebrik ediyorum başkanım. Sizin önderliğinizle böyle bir yola çıktığımızdan dolayı mutluluk duyuyorum. Ee, şimdi e, deprem bölgesinden gelen hep Güneydoğu, şey, Güneydoğu Anadolu'dan ve deprem bölgesinden gelen e, insanlarımız, burada akrabaları olan, işte efendim e, hemşerisi olan, biz zaten biz e, Kocaeli'nde e, bu adamın böyle söylemesi, bu kişinin böyle söylemesi e, Kocaeli'nin hepsinin aynı fikirde olduğu anlamına gelmiyor. Açık söyleyeyim.
Evet, evet.
Tabii.
Evet, biz Kocaeli'nde yaşıyoruz. Kocaeli'li kardeşlerimiz, Karadenizli kardeşlerimiz hepsi can, can yürekten hizmetler ettiler. Üniversitede yatan kardeşlerimize e, bütün üniversitedeki profesörler e, hizmet ettiler, e, giydirirler, e, bütün ellerinden geleni yaptılar. O yüzden bu, bu tür e, vakalar mutlaka olacaktır. E, onlara karşı da biz dimdik e, çıkıp ortaya çıkıp onları eleştireceğiz. E, bir daha da e, böyle bir şey e, izin vermeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Sağ olun. Yüreğinize sağlık. Miraç Kandilinizi de kutluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, inşallah görüşmek üzere diyelim. Ee, programında bekliyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Fatma Hanım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bütün Türkiye'mize e, iyi kandiller. Cenab-ı Allah e, depremde ölenlere e, rahmet, kalanlara da sağlık, sıhhat versin inşallah.
Amin, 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 amin.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun başkanım.
Teşekkür ederim.